Unicorn uterus. Bunu böyle sormuş bir hasta. Unicorn deyince aklıma unicorn geldi. Unicorn uterus diye bir şeyimiz var. Uterus unicornis tıbbi adı. O yüzden garip geldi duyunca. Rahim gelişirken anne karnında şöyle iki tane tüpten meydana gelir. O iki tüp bir araya gelir, rahmi oluşturur. O iki tüp birleşemez, ayrı kalırsa iki boynuzlu rahim anlamında bikornu uterus diyoruz. O kornulardan, yani boynuzlardan bir tanesi gelişemeyip biri gelişirse unicornu uterus diyoruz. Ne olduğu çok önemli değil. Unicorn uterus deyince benim unicornum <laughs> geldi aklıma da ondan hoşuma gitti. Tek boynuzlu rahim demek biraz kapasitesi az, biraz küçük rahim demek. Yeterli bir kavite varsa çok da önem arz etmiyor. O bizim gebe takibi sırasında dikkat edeceğimiz bir şey ya da işte ameliyat sırasında göz önünde bulundurmamız gereken bir şey diyeyim. Çok ne yapsam ne yapsam bir yere gitsem bir şey yaptırsam falan diye böyle bir vatandaşın arayacağı bir konu değil o.